Memurumuz da, işçimiz de bu toplu sözleşmelerden sonra halden memnun. Enflasyonun yüzde yirminin altında olduğu bir dönemde ortalama yüzde otuzlar düzeyinde yaptığımız artışlarla çalışanın, üretenin, sabit gelirlinin yanında olduğumuzu çok açıkça ortaya koyduk.
Şimdi bunu daha üç gün önce söylüyor. Üç gün. Bakın üç tane cümle var. Üç tane faul var. Diyor ki bizim memurumuz da işçimiz de memnun diyor. Diyor ki enflasyon yüzde yirminin altında diyor. Diyor ki yüzde otuza varan artışlar yaptık diyor. Bakın söylediklerini şöyle bir masaya yatıralım. Rakamlar çok açık. Bakın Temmuz iki bin on sekizden Eylül iki bin yirmi bire kadar, yani taraflı partili Cumhurbaşkanı göreve başladı. Haziran iki bin on sekizde. Hemen Temmuz iki bin on sekizden geçtiğimiz Eylül ayına kadar üç yıl üç aylık süre içerisinde en düşük emekli maaşı bu süre içerisinde toplam yüzde elli iki artmış. En düşük memur maaşı toplam yüzde elli altı artmış. Ama aynı dönemde arkadaşlar, bu üç sene üç aylık dönemde TÜFE'deki artış yüzde elli dokuz, gıda enflasyondaki artış ise yüzde yetmiş üç. Partili Cumhurbaşkanı'nın göreve gelmesinden bugüne gerçek tablo bu. Hem memurumuzun hem de işçimizin reel anlamda geliri düşmüş. Buna rağmen ne diyor Sayın Erdoğan'a göre? Hem işçiler hem de memurlar hallerinden memnun. Defalarca gördük ki arkadaşlar, işte bu TÜİK'in enflasyonuna göre yapılan zamlar vatandaşın cebine yaramıyor. Ve Türkiye'de satın alma gücü fiilen düşüyor.